Merhabalar, ben Buhari Kaan Kalabalık. Taiba projemizin ruhsat ve uygulama mimarıyım. Proje alanımız geniş bahçe kullanımına sahip dokuz adet müstakil villa, farklı tiplerdeki iki artı bir ve üç artı birlerin bulunduğu yirmi yedi bağımsız bölümden oluşan apartman bloğuna sahiptir.
Merhabalar, ben Burak Yığın. Taiba projemizin şantiye şefiyim. Projemizin temel kazı çalışmaları tamamlandı. Beton döküm işlemleri devam ediyor. Projemizi on iki aylık bir süreç diliminde tamamlamayı hedefliyoruz.
Merhabalar, ben İlyas Dinçer. Taiba projemizin iç mimarıyım. Doğa ve yeşilliğin önde olduğu, geniş bahçeye sahip olan projemizi modern ve sade çizgilerden yola çıkarak tasarladık. Önü kapanmayacak, manzaranın sunmuş olduğu ferahlı açık tonlarla birleştirip konforlu bir yaşam hedefliyoruz.
Merhabalar, ben Furkan Yapar. Şehrin gözde yerleşim yeri Korucuk'tayız. İki ormanın arasında olan projemiz, önü hiç kapanmayacak şekilde şehri görmektedir. Projemiz şehir merkezine on dakikalık mesafededir. Ayrıca arkamda görmüş olduğunuz şehir hastanesi, İstanbul gişeleri, Korucuk Devlet Hastanesi ve Korucuk merkeze komşudur. Siz değerli müşterilerimizi, projemizde bulunan müstakil villalarımız, iki artı bir ve üç artı bir daire seçeneklerimiz hakkında detaylı bilgileri konuşmamız için ofisimize bekliyoruz.